Zeki abi müthiş bir gazetecilik deneyimi var. Bakın yılların gazetecilik deneyimi, Anadolu Ajansı.
Refleksiyle. Kaç yıl oldu Zeki abi?
33.
Ya
Ay maşallah.
33 yıl abi, yani şimdi Anadolu Ajansı var, basın ilan var, o var, işin masanın bu tarafı var, o tarafı var.
maşallah. Bir ömür yani.
Selman Hocam profesör, bu yaşta çok genç, hukuk, siyaset tarafını çok iyi biliyor, hukuk termi, bir kere yurt dışı terminolojisi müthiş.
Allah razı olsun. Maşallah. Estağfurullah.
Yani hakikaten böyle 20 tane işte ben beyaz yakalıyım diye bize yıllarca caka satanı anında cebinden çıkaracak bir kapasite var.
Allah razı olsun. Estağfurullah. Allah razı olsun.
Hakkı verelim Feridun Bey.
Allah razı olsun.
Beni övmeden şunu düzeltelim.
Kesinlikle. Ahmet Hocam bekliyorum mendilini düzeltecek mi diye ama her seferinde bir tanı kriteri geliştiriyor.
<laughs> Pek bir şey de kalmadı ama.
Calimero sendromu gibi. Çünkü işi o. Yani bir eğitim profesörüyle aynı zamanda bir psikologla ben şimdi diyemiyorum onun yanında ben psikoloji yüksek lisans falan yaptım. Onun öğrencisi sayılırız.
Estağfurullah, olur mu ya? Hiç alakası, estağfurullah.
Çünkü tanı geliştiriyor. Tanı da vermek çok önemli Feridun Bey. Yanlış tanı öldürür çünkü.
Tabii.
Doğru tanı yaşatır.
Tabii.
Derdimiz Ekrem İmamoğlu'nun yaşaması. Doğru tanı vermemiz lazım ona. Siz müthiş yönetiyorsunuz ve biz de buradan keyif alıyoruz.
Biz de sizin engin deneyimlerinizden, siyasal
İnşallah seyircilerimiz de keyif alıyorlar.
Tabii çok çok önemli.
analizlerinizden kendimize pay çıkarıyoruz yani.
Estağfurullah. Ben işte o yüzden alanı biraz daha siyasete çekeceğim.
Selman Hocam, haftaya hepimizin analizini tek tek yapıp İbrahim Hocam'ı üçümüz birlikte övmemiz lazım.
Ya bilmiyorum.
4 etti çünkü.
Bir şey demiyorum yani.
<laughs> Ayıp yani, 4 etti Zeki abi.
İkinci turda öveceğim ben, onu yapacağım.
Bir şey demiyorum yani şimdi.
<laughs> Benim aklımda.
Şimdi yani. Şöyle bir kıyas yapmak gerekiyor. Çünkü ben açıkçası mahallenin sorunlu kişisinin mahallede yapılan iyiliklerin önünü her seferinde perdelemesinden sıkıldım bu ülkede. Tam bir şeyler iyi gidiyor, güzel bir şeyler yapılıyor, büyük şeyler yapılıyor. Mahalledeki sorunlu kişiler gidiyor, iki tane cam kırıyor, biri birine küfrediyor, biri birini bıçaklıyor. Sonra ne oluyor? Mahallede yapılan iyiliklerin üstü örtülüyor, önü perdeleniyor. Mesela Suriye'de müthiş bir hikaye oluşturuldu.
Konuşamadık.
Konuşamadık. O iki tane ahmak yüzünden gittiler otelde önlem almadılar.
Geldi bu.
78 canımız yandı. Dilimiz varmadı.
Tabii.
Çünkü biz mahallesinde biri öldüğünde 3 gün televizyonu açmayan anne babaların çocuklarıyız.
Evet, kesinlikle.
Biz onun üstüne gidip tepinen, kayak yapanların çocukları değiliz.
Asla.
Onlar başkalarının çocuğu. Bu yüzden bu hassasiyetlerimizden dolayı da karşı taraf, öbür taraf, sağ taraf. Bunun tarafı yok. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin unsurlarıyız. Hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Birileri Kanada'yı övebilir. Keşke gitselerdi. Şimdi Trump almıştı onları da, değil mi Zeki abi?
Tabii, kesinlikle.
Satın alıyor tek tek. Ondan sonra yıllarca işte bize Amerika'yı övenler, bize Avrupa'yı övenler, bize oradaki hayatı aşırı özgürlüklerle dolu demokrasinin göz bebeği, müthiş yerler, insanlık, ahlak, her şey var diye anlatanlar karşısında biz bu coğrafyanın medeniyetini, ahlakını, kültürünü, geleneğini hep anlattık. Ta ki sesimiz kısık çıkıyordu.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan masaya vurana kadar. Bu masaya yeri geldiğinde one minute dedi vurdu. Bu masaya yeri geldiğinde MGK'da kes ulan dedi vurdu. Bu masaya yeri geldiğinde %50'yi zor tutuyorum dedi vurdu. Bu masaya her seferinde o vurdu ve biz de, ben açıkçası onun döneminde büyüyen bir kuşağım. Ben işte 80'ler doğumluyum. Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasetiyle siyaseti gördüm. Öncesi gençlik zaten, bir şeyden anlamıyorsun, ergenlik dönemi. O bana o özgüveni verdi. Ben şu anda işte Amerika'nın gücü, Avrupa'nın bilmem neyi, öbür tarafın parası, hiçbir ezikliğim yok, sıfır. Aşırı derecede bir özgüvenim var. Devletimle beraber, bayrağımla beraber kendime güveniyorum, vatanıma güveniyorum. Her şeyi çözebileceğime inanıyorum şu anda. Bu bizlere sirayet etti onun sayesinde.
Tabii.
Bir kıyas yapmak gerekiyor. Bir taraf sürekli karıştırıyor, sürekli birleştiriyor, sürekli yan yana bir şeyler koyuyor ve sürekli bir kaos çıkartıyor. Sahneler kuruluyor kaos için. Mitingler yapılıyor kaos için. Durduracağız, yaptırmayacağız, temel attırmayacağız, sokağa çıkacağız, seni indireceğiz. Ya kullandığınız kavramların %99'u olumsuz bir kere.
Ve dünyanın hiçbir yerinde böyle bir muhalefet algısı da yok.
Böyle bir siyaset dili yok.
Yok.
Siyasal iletişim açısından gerçekten yanlı başlarında bir tane aklı başına adam yok ki onlara demiyor ya arkadaşlar bir saniye. İnsan iletişimde, iletişim karşılıklıdır. İletişimde olumluluklardan etkilenir ve olumlu olan ortamları tercih eder. Hani der ya bir araya gelelim ya, bir çay içelim, bir yemek yiyelim. Kime der bunu? Pozitif enerji aldığı kişiye der. Negatiften de uzaklaşır. Şimdi sen sürekli negatif kavramlar iletiyorsun. Kullandığın paragrafların %90'ı negatif içeriyor. Ve senden uzaklaşıyor insanlar. Çünkü üretmiyorsun. Geriye kalan bir %25 var. Bizim seçmenimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşıyor insanlar. Yani üzülüyorum. Çünkü ideolojik olarak bir saplantı var orada belli ki. Oradan da çıkılamıyor. Ama ellerindeki malzeme bu, yapacak bir şey yok. Bu yüzden bir kıyas yapmak gerekiyor. Tek tarafı konuşmak ya da yorumlamaktan ziyade. Bugün İstanbul'un Esenyurt ilçesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın katıldığı, Sayın Milli Eğitim Bakanımızın katıldığı bir açılış gerçekleşti. Neydi bu açılış? Türkiye'nin en büyük lise yerleşkesi. Bakın, Türkiye'nin en büyük lise yerleşkesi. 85 tane laboratuvar, 345 tane derslik, 5 tane basketbol sahası, 10 tane çim saha, mescitler, yüzme havuzu, bilmem ne bilmem ne bilmem. Kocaman bir kampüsün açılışını yaptı bugün. Ve bu yaptığı hani ilk açılış değil ya, hep açıyor. En büyük köprü, en büyük hastane.